Hocam hemen sözün üzerine konuşmaya başlayalım. Ee, yarışırken oyuncu yetiştirebilmek ne kadar kolay, ne kadar zor?
E, bu tamamıyla düşünce tarzıyla ilgili bir konu. Biz maalesef teknik adamlar olarak Türkiye'de bunu düşünmüyoruz. Aslında bence her teknik adamın çok önemli görevlerinden bir tanesinin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Ki kendi aramızda yaptığımız bu konuşmalarda da futbolcuların bireysel gelişimleri üzerinde bizim ısrarla durmamız gerektiğini hep söylüyoruz. Ve bu olaya sadece genç futbolcu yetiştirme açısından değil, aynı zamanda takımımızda oynayan futbolcuların yaşları ne olursa olsun her geçen süre biraz daha üzerine koymaları için bizim onlarla çok özel çalışmalar yapmamız gerekir. Tabii gençler e, ileriye dönük e, yatırımların kulüpler açısından da e, başında gelen konulardan bir tanesi. E, yirmi beş otuz yaşındaki futbolcu ile ilgilenmenin, onu özel hazırlamanın keyfiyle e, belki de daha A takımında hiç oynamamış bir genci oraya hazırlamak, ondan sonra önündeki e, çok olumlu bir e, mesleki yaşam kariyerine onun ilk adımlarını atmasındaki o katkılarla onun gösterdiği her başarı sizde e, ayrı bir haz uyandırıyor, ayrı bir keyif uyandırıyor. E, Ben de Galatasaray'da olduğum dönem içinde e, Galatasaray'a belki de o dönemde kendini kabul ettirmeden gelmiş bir sürü futbolcunun daha sonra dünya üçüncüsü olduğunu, UEFA şampiyonu, Süper Kupa şampiyonu olduğu, olduğunu gördüm ki bu her hocanın bence tatması gereken bir zevk. Ama maalesef teknik adamlar günümüzdeki kazanma baskısından dolayı uzun süreli düşünme alışkanlıklarını biraz geriye atmış durumdalar. Bunu özellikle bizim geriye atmadan ön plana çıkarmamız gerektiği benim çok üzerinde ısrarla durduğum ve önem verdiğim konulardan bir tanesi geliyor. Abdullah Hoca'yı burada kutlamak lazım. Erkan gerçekten Eskişehir maçında bir genç futbolcunun kendine güvenildiği takdirde ne kadar güzel bir mücadele ortaya koyabileceğinin en güzel örneklerini verdi. Ümit ediyorum ki hem kulüpler, başta basın olmak üzere bizim bu çalışmalarımızda bize destek çıkarlar.
Peki Sayın Kayıcı, o muhteşem atmosferin canlı tanıklarından birisiniz cumartesi akşamı.
Atmosferi hem yaşadık hem yorumladık. Ee, Eskişehir hakikaten biraz ayrı bir yer, ayrı bir futbol şehri. Ee, taraftar zaten bütün serzenişi bize e, bu güzel e, gösteriyi duyurmak istiyorlar, e, söylememizi istiyorlar. Ben de buradan bir kere daha onları kutluyorum. Çünkü sadece tezahürat yapan, takımını destekleyen bir taraftar değil. Bir kere güzel bir tezahürat şekli var. Kesinlikle çirkinlik yok. Ama Eskişehirspor'un e, sadece taraftarı değil tabii, yönetimi pırıl pırıl, Çok misafirperver ve İstanbul Belediye'yi ağırladılar. Maç öncesi ve maç sonrası inanır mısınız sanki o üç maç üst üste galip gelmiş takım ve sahasında yeniliyor ve liderliği kaybediyor. Ufacık bir taşkınlık yok, ne bir koltuk sökme ne bir şey. Bilakis takımlarını, mağlup olan takımlarını tribünlere çağırdılar, onları alkışladılar. Yani bunlar güzel görüntüler. Ee, Eskişehir ma- maçın başından sonuna kadar e, takımlarını anormal desteklediler, alkışladılar ve e, futbol bu. Kazanabilirlerdi. Yani çünkü o pozisyonlarda yakalamadı. Mesela özellikle Ramazan'ın bir pozisyonu var. E, çok önemli bir pozisyon. Onun haricinde maçın içinde iki üç tane pozisyonları var. Ama İstanbul Belediye şimdiye kadar oynadıkları en güçlü takımdı. Yani üç maçını kazandılar ama İstanbul Belediye biraz sert kayaydı. Ama iyi hazırlanmışlar. Kesinlikle mesela İstanbul Belediye'ye karşı kontrolsüz hücum yapmadılar. Yani gole dikkat ettiğiniz zaman seksen beşinci dakikada Ali Güzeldal'ın biraz da orada çabukluğu, becerisiydi, o goldeki farkıydı.
Evet.
Ee, bir kere zaten İstanbul Belediye sahaya çıktığında ben e, çok ilginçtir. Yani geri dörtlü savunma, ortada iki, Ünal ve İlhan'ı koymuş. E, İleride de neredeyse dörtlü forvet oynatıyor Abdullah Hocam.
Evet.
O iki genci devamlı e, yani Cafer'le Ali'ye. Fakat İbrahim Parlayan sakatlanınca, zamansız sakatlandı. Belki de İstanbul Belediye'nin hayrı olduğu anda. Çünkü Ali Güzeldal'ı ileri ikiliye sürdü.
Evet.
E, şimdi İbrahim'in farklı. İbrahim hava toplarında hakim bir oyuncu. Ali de çabuk ve birebir adam eksilten bir oyuncu. Ve o gol pozisyonunda da hakikaten çabukluğunu gösterdi. E bir de ikinci yarı tempoyu çok yükseltti İstanbul Belediye. Yani hücumdan başlayan özellikle Sertan ilerlemiş yaşına rağmen inanılmaz bir pres yaptı. Ve sonuçta yani hak edip etmemek önemli. Hakikaten iki takım da futbol oynamaya çıkmıştı sahaya.
Doğru.
E, atmosfer, ambiyans her şey çok güzeldi ve aynı şekilde belki Eskişehir taraftarı üzüldü. Mutlaka üzülmüştür kendi takımının böyle bir kritik maçta yenilmesine ama Eskişehirspor bu doğrultuda giderse her zaman kazanır.
Peki sıradaki maçımıza geçelim hemen. Hayati Palancı yönetiminde çıkışa geçtiği gözlenen Malatya